İlçemiz için çok önemli bir hizmetin açılışında bulunmanın heyecanı ve mutluluğunu yaşıyoruz. Manisa Büyükşehir Belediye'miz halkımızın sağlıklı, güvenilir ve doğal ürünlere kolayca ulaşabilmesi için hayata geçirdiği Halk Mandırası projesi kapsamında hem üreticimiz destekleniyor hem de vatandaşlarımız sofralarında kaliteli ve uygun fiyatlı ürünlerle buluşuyor. Bugün açılışını yapacağımız Gölmarmara Halk Mandırası, halkın yanında olmanın ve üreticiyle tüketiciyi buluşturan en güzel örneklerden biridir. Gölmarmara Halk Mandırası açılış törenimize hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Şimdi sizleri Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz için saygı duruşunda bulunmaya, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Lütfen dikkat. Çok teşekkürler. Değerli konuklar, açılış konuşmalarını yapmak üzere Gölmarmara Belediye Başkanımız Sayın Cem Aykan'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli vekilim, Büyükşehir ve İlçe Belediyesi'nin bürokratları, çok kıymetli muhtarlarım, sivil toplum örgütlerinin çok değerli temsilcileri, her şeyin en iyisini hak eden Gölmarmaralı hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Bugün Gölmarmara'mızın yüz üçüncü Kurtuluş Yıl Dönümü. Bu anlamlı günde aynı zamanda Halk Mandırası'nın da açılışını yapmanın gururunu yaşıyoruz. Tabii buranın Halk Mandırası'nın bende ayrı bir yeri var. Burada e, Spilaş şirketinin temsilcileri de burada. Ferdi Başkanım, iyi bir dostluğumuz vardı. Besim Başkanım'la beraber bizi gerçekten Manisa'da on dört tane ilçe belediye başkanıyla bütün illerde kıskanılan bir belediye başkanlığı anlayışımız vardı. Her gittiğimiz yerde Manisa'dan bahsediyorlardı. Tabii bize bunu sağlayan da Ferdi Başkanımızdı. Bir gün bir oturduğumuzda demişti ki bizim bir an önce Halk Mandıra açmamız lazım. Ben de kendisine dedim başkanım niçin bu kadar acelemiz? Biliyorsunuz Ferdi Başkanımızın çocuklara karşı ayrı bir ilgisi vardı. Çocukları çok severdi ve çocukların gelişimi için de süt ve süt ürünlerine ulaşım birinci önceliğimiz olmalı demişti. Gerçekten öyle düşündüğümüzde ben de kendisine demiştim ki şu anda açmış olduğumuz binayı başkanım bizde hazır bir tane binamız var. Hemen Büyükşehir'e devredelim dedik ve ilk meclisimizde de bu kararı almıştık. Tabii ilklerde illaki yetki karmaşası olur. Biz iyi niyetle halkımıza bir an önce hizmet yapmak için yapmıştık. Şu anda yanlış hatırlamıyorsam bu dokuzuncusu açılıyor. Aslında ilki açılacaktı. Bir sistemin burada e, arkadaşları olsun. Değinmeden edemeyeceğim arkadaşlar, kusura bakmayın. Çok bekledik çünkü ama geç olsun güç olmasın dedik. Tabii Ferdi Başkanımızı elin bir kazayla kaybettikten sonra e, hepimiz derinden yaralandık. Bu büyük şehirde bir iki aylık bir boşluk yarattı. Bütün Manisa olduğu gibi tüm Türkiye'yi etkiledi. Hepimiz çok üzüldük ama sonuçta da hizmetlerimizin devam etmesi lazımdı. Burada da Besim Başkanımız, biliyorsunuz hepiniz yakından tanıyorsunuz. Akhisar'la Gölmarmara zaten iç içeydi. Bir önceki dönem yaptığı belediye başkanlığı sayesinde, Akhisar'da yaptığı hizmetler sayesinde biz de bugün buralarda sizin karşınızda hizmet etmek için onun da katkısının olduğunu her zaman her yerde söylemiştim. Kendisinin Büyükşehir Belediye Başkanı olması benim için ayrı bir gururdur. Çünkü kendisi bizim takım kaptanımız. Ee, sağ olsun göreve geldikten sonra özellikle fen işlerinde yollarımızda görüyorsunuz burada e, on beş gün önce başladığımız Sazköy'de yıllardır söz verilip de yapılmayan bir yolumuza başladık. Ayın yirmisinden sonra Büyükşehir tarafından asfalt atılacak. Çok istenen Turfandede yolumuz vardı. Oranın da altyapısını yaptık. O da ayın yirmisinden sonra olacak. Hacıveliler Mezarlığı yıllardan beri kanayan bir yaraydı. Oranın da asfaltı yapılacak. Tabii ki az önce muhtarlarımızla da görüştük. Başkanım sadece biz bunlar değil, Gölmarmara'da çok eksiğimiz var. Sizin desteğinizle de ben bunların üstesinden geleceğimize inanıyorum.
Bu mandıramızın da Gölmarmara'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şuna inanın, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler geldikten sonra nasıl iki bin on dokuzda Türkiye'de sosyal demokrat belediyeciliğin ne olduğunu şu anda haksız bir şekilde içeride yatmakta olan Cumhurbaşkanı adayımız da olan Ekrem İmamoğlu insanlara göstermişti ve iki bin yirmi dört yılında da Türkiye'nin yüzde altmışından fazlası gerçek belediyeciliğin bu olduğunu bize verdiği oylarla ispatladı. Herkes şunu bilsin, biz korkmadan, yılmadan, istedikleri kadar engellesinler, istedikleri kadar baskı yapsınlar. Biz halkımıza bir söz verdik. Her zaman halkımızın hizmetinde korkmadan, çekinmeden hizmetlerimize devam edeceğiz. Burada da Besim Başkanımın da takım kaptanlığında Manisa'da özlenen belediyeciliği geri getireceğimize inanıyorum. Hepinize bugün bu açılışa geldiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Gölmarmara Belediye Başkanımız Sayın Cem Aykan'a değerli konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli hemşehrilerimiz, Gölmarmara'mıza kazandırılan bu önemli yatırımın arkasında halkın ihtiyaçlarını her zaman ön planda tutan bir vizyon ve kararlı bir yönetim anlayışı var. Sosyal belediyeciliği en güzel şekilde hayata geçiren, üreteni destekleyen ve vatandaşımızın sofrasına bereket taşıyan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlulu'ya katkıları, destekleri ve hizmetlerinden dolayı siz değerli hemşehrilerim adına çok çok teşekkür ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Değerli milletvekilim, değerli Gölmarmara Belediye Başkanım, sevgili Gölmarmaralılar, muhtarlarımız, Büyükşehir'in ve ilçe belediyesinin bürokratları ve bugün burada Gölmarmara'nın kurtuluşunun yüz üçüncü yılında sizlerle bir arada olmaktan, altı Eylül'de bir arada olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki hep beraberiz. Başkanım çok güzel özetledi. Türkiye'de sosyal belediyecilik, sosyal demokrat belediyecilik iki bin on dokuz yılında başladı. İstanbul'da başladı, Ankara'da başladı. Tabii Manisa'da bizim büyük şehrimiz yoktu. Dört tane ilçe belediyemiz vardı. Bu dört ilçe belediyesine başladı. Buralarda kreşler yaptık, aşevleri yaptık. Bakkal kart gibi projelerle vatandaşımıza, esnafımıza destek olduk.
Ama iki bin yirmi dört yılında Manisa Büyükşehir Belediyesi'ni Ferdi Başkanımızla kazandıktan sonra tüm Manisa on yedi ilçesiyle gerçek anlamda sosyal demokrat belediyecilikle, halkçı belediyecilikle, sosyal belediyecilikle buluştu. İşte bu bugün açılışını yapacağımız Halk Mandıra'da bunlardan sadece bir tanesi. Burada amacımız kesinlikle esnafımıza rakip olmak, onların işini baltalamak değil. Ama ülke çok büyük bir ekonomik kriz altında. İnsanlar ete ulaşamıyor, süte ulaşamıyor, peynire ulaşamıyor. Ekmek alırken hesap yapmak zorunda kalıyor. O zaman bir sosyal belediyecilik anlayışı ile buna sırtımızı dönmemiz mümkün değildi. Bu bakımdan Gölmarmara halkının kaliteli ürünlere uygun fiyatla ulaşması için çok güzel bir proje. Bu projenin ilk başta en büyük mimarı tabii ki Ferdi Başkanımız. Allah'tan rahmet diliyoruz, kendisini saygıyla anıyoruz. Ama bir önemli mimarı da sağ olsun Cem Başkanımız en kıymetli yeri burada bize tahsis etti. İçinin dekorasyonundan birçok konuda bize destek oldu. Kendisine çok teşekkür ederiz başkanım. İyi ki varsın, sağ olasın. Bu halk mandıralarının bir önemli özelliği daha var. Bu halk mandıraları sadece vatandaşlara uygun fiyatlı ürün satmıyor, aynı zamanda kooperatiflere destek oluyor. İçeride gezdiğiniz zaman göreceksiniz. Aldığımız ürünler yerel üreticilerden alınan ürünler. Kadın kooperatiflerinden alınan ürünler. Her bir ürün bu şekilde özenle seçiliyor ve böylece hem vatandaşımıza destek oluyoruz hem de halkımıza destek oluyoruz. iki bin yirmi dört yılından önce ben bir önceki dönemde ilçe belediye başkanıydım. O günkü Büyükşehir Belediyesi ile çalışma şanssızlığına sahip oldum. Neden çalışma şanssızlığı? Biz açıkçası Büyükşehir'den yeterli hizmeti alamıyorduk. Ne yol yatırımında bizden fikir soruluyordu, alakası alakası yollar yapılıyordu. Gerçek ihtiyaç olan yollar sırt dönülüyordu. Orada birkaç tane partinin ricasıyla iş yapılıyordu. iki bin yirmi dörtten sonra Ferdi Başkanımızda bir zihniyet değişikliği oldu. Artık ilçe belediye başkanları daha çok dinlenir oldu. Çünkü ilçe belediye başkanları buraları çok iyi bilen insanlardı. Onlar da muhtarlarla ortak hareket ediyordu ki bizim için muhtarlar da çok önemli. Ve Ferdi Başkan'dan sonra artık çok daha farklı bir belediyecilik anlayışı yürürlüğe girdi. Ve bu hizmet odaklı bir anlayıştı. Ama siz de biliyorsunuz hiçbir belediye hemen gelir gelmez bir anda icraata başlayamaz. Biz de büyükşehir olarak ilk altı ay, bir sene bu işlerin altyapısını yapmakla, iş makineleri almakla geçirdik ve Bu yıldan itibaren ki on beş Temmuz'da bizim için milattır. on beş Temmuz'dan itibaren beş ayrı ekibimiz soğuk asfalt, üç ayrı ekibimiz sıcak asfalt olmak üzere Manisa'nın on yedi ilçesinde el değmemiş ilçe bırakmadık. Her yerde nokta atışlarla sorunlara çözümler buluyoruz. İşte başkanıma dedim. Başkanım daha önce sıcak asfalt yapıldı mı? Yıllardır yapılmadı Gölmarmara'da. Doğru mu başkanım? Doğru. Nereye yapalım dedi. Yeni bir sanayi sitesi yaptık. Çok büyük bize maliyet var. Önündeki yolun sıcak asfalt yapılması gerekiyor dedi. İlk oradan başladık. Gölmarmara'ya yıllar sonra sıcak asfalt geldi. Soğuk asfaltta başkanım saydı. Dedim ki başkanım bu sene zaman sıkışık. Ortak hareket etmemiz lazım. Sen dedim yapılması istediğin yolların altyapısını yap. Biz üst yapısını yapalım. Ortak bir şekilde Gölmarmara'nın kırsal mahalle yollarına çözüm bulalım. Sağ olsun başkanım o yatırımı yaptı. Çok ciddi bir yatırım. on milyon aşkın bir yatırım. Ki biz de şimdi bir o kadar yatırım da biz yapacağız. İnşallah bu sene Gölmarmara'nın yirmi Eylül'den sonra Gölmarmara'nın soğuk asfalt yapımıyla birçok kırsal mahalle sorun çözeceğiz. Ama önümüzdeki sene bu seneden daha iyi olacak. Önümüzdeki sene büyük projelerin de başlangıç yılı olacak. Gölmarmara'mızda ve on yedi ilçemizde çok güzel bir çalışma içine gireceğiz. Artık ilçe belediyesi, büyükşehir belediyesi öyle bir ayrım yok arkadaşlar. El ele verdik ve bir amacımız var. Amacımız siyaset yapmak değil. Amacımız o bizden şu değil demek değil. Amacımız tüm Manisa'ya, on yedi ilçemize ve bu on yedi ilçemizden en sevdiğim ilçeden bir tanesi olan Gölmarmara'yı hak ettiği hizmetle buluşturmak. Yıllardır ayrı kaldığı hizmetle buluşturmak. Ben sizi özlemişim. Bayağıdır gelemiyordum. Biraz uzattım sözü, kusura bakmayın. Sözümü toparlayayım. Öncelikle yüz üçüncü yıl Kurtuluş Günümüz, Atatürkçü, Cumhuriyetçi bir kent olan Gölmarmara'nın bugününü tekrar hayırlı olsun. Gününüz kutlu olsun, kurtuluşunuz kutlu olsun ve en önemlisi de halk mandıramız şehrimize hayırlı olsun. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Başkanımıza değerli konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, şimdi açılış kurdelesi kesimimiz olacak. Kıymetli konukları davet ediyoruz.
Motorlu.
Değerli konuklar, oda başkanlarımız da aramızdalar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz efendim. Açılış kurdelesi kesimi için oda başkanlarımızı da buraya davet ediyoruz.
Arkaya çık, arkaya çık oğlum.
Hani şimdi bize cumaları, pazarları, şehri bahçeler vardı. Yalnız cumaları, yalnız pazarları. Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi.